Şiddetin çirkin yüzü temasını işleyen serginin danışmanlığını Osman Uğur Mamuk yaptı. Fotoğraflarda model olarak Burhaniye Belediyesi Kent Tiyatrosu oyuncuları kullanıldı. Çekimler bir ay sürdü. Modellere profesyonel makyaj yapıldı ve kostümler özenle seçildi. Bir aylık çekim sürecinden sonra çekilen toplam üç bin dokuz yüz seksen fotoğraf arasından seçilen altmış fotoğraf karesi yer aldı. Ertaçer ve Ender Kurt, insanoğlunun şiddete olan eğiliminden yola çıktıklarını belirtip, dünya üzerinde bu olayların sürekli yaşandığını, şiddetin her alanda insanın karşısına çıkabileceğini ve çektikleri fotoğraflarda şiddetin çirkinliğini vurgulamak istediklerini söylediler.
yirmi ikincisi düzenlenen Burhaniye Festivali'nde açmış olduğumuz psiko konulu e, fotoğraf sergisine e, yaklaşık bir ay içerisinde toplam altmış fotoğraftan uğra-, oluşan e, seçimle birlikte yaptık bunu.
Evet. Evet. Evet.
E, karakterler Burhaniye Belediyesi kent oyuncularından oluşmaktadır. Burada anlatmak istediğimiz e, şiddetin çirkin yüzü, yani Türkiye'de meydana gelen şiddet olaylarını e, ile birlikte fotoğrafları konu alarak açtığımız bir sergi bu.
Sergide şiddetle ve ruhsal bozukluklarla ilgili bilimsel veriler ve gerçek olaylardan alıntılar da yer aldı. Geçtiğimiz yıl Umuda Tanıklık isimli sergileriyle köy okulları ve köy çocuklarını işleyen Ertaçer ve Ender Kurt, gelecek yıllarda da projelerin devam edeceğini belirtti.
Bence bu sergi dünya üzerinde insanoğlunun yaşadığı şiddeti tüm çarpıcılığıyla ortaya koymuş. Aslında hepimizin bildiği fakat bilmek istemediği olaylar yansımış sergiye.
Evet. Evet.
Bence çok başarılı ve güzel bir sergi olmuş.
Freud, Sigmund Freud gibi e, bir bilim adamının verilerinden ve çeşitli bilimsel verilerden yararlanarak e, gerçek olaylardan alıntılar yapmışlar ve şiddetin ne kadar e, çirkin bir yüzü olduğunu vurgulamışlar.
Evet. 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 Evet.
Fotoğraflarını çok beğendim. Ertaçer ve Ender Kurt'a teşekkür ediyorum.